Merhaba, bugünkü derinlemesine incelememizde canlıların çevrelerine uyum sağlama yeteneği olan adaptasyona odaklanıyoruz. Bu çalışma Nevzat Çam Kurs Merkezi'nin L G S hazırlık tekrarı kapsamında sizler için hazırlandı. Peki nedir bu adaptasyon? Şey, canlıların belirli çevre koşullarında hayatta kalma ve üreme şansını arttıran kalıtsal özellikleri, değil mi?
Kesinlikle öyle. Yani her ekosistemin, her yaşam alanının kendine özgü koşulları var biliyorsunuz. İşte sıcaklık, su durumu, avcılar falan. Adaptasyonlar da tam olarak bu koşullara en iyi yanıtı veren e, ve en önemlisi nesilden nesile aktarılabilen özellikler.
Evet, bu kalıtsal olması kilit nokta sanırım.
Aynen öyle. Beslenmeden korunmaya, üremeden barınmaya, yani yaşamsal her faaliyette avantaj sağlıyor bu özellikler.
Peki, e, biraz daha somutlaştıralım mı? Örneklerle gidelim isterseniz. Mesela çok soğuk iklimler, kutup ayısı mesela.
Harika bir örnek. Kutup ayısını ele alalım. Bembeyaz postu var, değil mi? Bu karlı buzlu ortamda müthiş bir kamuflaj sağlıyor.
Avlanırken işine yarıyordur tabii.
Hem avlanırken hem de belki avcılardan saklanırken. Bir de derisinin altında çok kalın bir yağ tabakası var. Bu hem ısı yalıtımı,
Soğuktan koruyor yani.
aynen, hem de enerji deposu. Yiyecek bulamadığında oradan karşılıyor ihtiyacını.
Başka? Ayakları falan da farklıydı sanırım.
Evet, evet. Geniş ayak tabanları var. Karda batmasını önlüyor bu. Hatta ilginçtir, ısı kaybını azaltmak için kulakları ve burnu bile diğer ayılara göre daha küçüktür.
Vay canına, her detayı düşünülmüş gibi adeta. Peki, aynı ortamda yaşayan başka canlılarda da benzer uyumlar görüyor muyuz? Kutup tilkisi mesela.
Elbette, çok doğru bir nokta. Kutup tilkisinde de benzer adaptasyonlar var. Onun da kürkü beyazlaşıyor kışın, kulakları küçük. Bu da bize şunu gösteriyor. Belirli bir çevre, orada yaşayan farklı türler üzerinde benzer baskılar oluşturup e, benzer çözümlerin evrimleşmesine yol açabiliyor.
Çok mantıklı. Peki, tam tersi bir ortama gidelim şimdi. Sıcak ve kurak çöllere. Orada nasıl başa çıkıyor canlılar? Aklıma ilk kaktüsler geliyor mesela.
Kaktüsler evet, tam bir çöl adaptasyonu şaheseri. O gördüğümüz dikenler var ya,
Evet, can acıtan dikenler.
işte onlar aslında e, yaprakları. Su kaybını yani terlemeyi en aza indirmek için bu hale gelmişler.
Yapraklar mı diken olmuş yani? İlginç.
Aynen öyle. Gövdesi de kalın, etli, hem su depoluyor hem de fotosentez yapıyor.
Kökleri de ya çok derine iniyor ya da yüzeye yayılıyor ki azıcık nemi bile toplayabilsin.
Hayvanlardan da tabii ki develer var. Onlar da klasik örnek.
Kesinlikle. Develer, geniş ayak tabanları kumda batmıyor, hörgüçlerindeki yağ hem enerji veriyor hem de metabolik olarak suya dönüşebiliyor gerektiğinde.
O hörgüç su deposu değil yani. Yağ mı var içinde?
Yağ deposu, evet. Ama o yağ yakıldığında su açığa çıkıyor. Bir de uzun kirpikleri var, gözlerini kumdan koruyor. Bunların hepsi çölde hayatta kalma şansını artıran müthiş adaptasyonlar.
Kamuflajdan bahsetmiştik kutup ayısında. Bukalemun gibi renk değiştirenler de var. Bu da adaptasyon, değil mi?
Hem de nasıl! Bukalemun ortamına göre renk değiştirerek hem avcılardan saklanıyor hem de avına sinsice yaklaşabiliyor. Bir de o birbirinden bağımsız hareket eden gözleri ve uzun dili var ki.
Tam bir avcı yani.
Aynen. Köpek balıklarında da mesela sırtı koyu, karnı açık renklidir. Bu da bir kamuflaj. Alttan bakınca yüzeyin aydınlığıyla, üstten bakınca derinliğin karanlığıyla karışıyor, fark edilmesi zorlaşıyor.
Peygamber devesi de sanki dala benziyor bazen.
Evet, peygamber devesi de bulunduğu bitkiye, dala, hatta kuru yaprağa benzeyerek kamufle oluyor. Bu sayede hem korunuyor hem de avını pusuya düşürüyor.
Bütün bu örnekler, yani kutup ayısı, kaktüs, bukalemun, hepsi aslında iki temel kavrama dayanıyor sanırım. Varyasyon ve doğal seçilim, öyle mi?
Çok doğru bir noktaya değindiniz. Adaptasyonun temelinde bu iki mekanizma yatıyor. Önce varyasyon olması lazım.
Varyasyon derken çeşitlilik mi?
Evet, tür içindeki kalıtsal çeşitlilik. Mesela uğur böceklerini düşünün, kimisi kırmızı, kimisi sarı, benek sayıları farklı. Veya domatesler, farklı renk ve boyutlarda olabiliyor. İşte bu çeşitlilik, yani varyasyon, adaptasyon için bir nevi ham madde sağlıyor.
Anladım. Yani farklı seçenekler sunuyor doğaya. Peki doğal seçilim nasıl işliyor bu noktada? Çevre nasıl seçiyor?
Şöyle düşünelim, bu varyasyonlar sayesinde popülasyonda farklı özelliklere sahip bireyler var. Doğal seçilim ise o anki çevre koşullarına en iyi uyum sağlayan özelliklere sahip bireylerin hayatta kalma ve üreme şansının daha yüksek olması demek. Uyum sağlayamayanlar ise zamanla azalıyor, hatta yok olabiliyor. Hani şu meşhur örnek vardır, yeşil yapraklarla dolu bir yerde yaşayan böcek popülasyonunda hem yeşil hem de kahverengi böcekler olsun.
Tamam.
Kuşlar hangisini daha kolay görür?
E, kahverengi iyi tabii.
Aynen. Kuşlar kahverengi böcekleri daha çok avlar, yeşil böcekler ise kamufle oldukları için daha fazla hayatta kalır ve daha çok ürer. Zamanla popülasyondaki yeşil böcek oranı artar. İşte çevre adeta bir eleme yaparak o koşullara en uygun olanları seçmiş oluyor. Güçlü olan, hızlı koşan, iyi saklanan avantajlı konuma geçiyor.
O zaman özetle diyebiliriz ki
Adaptasyon dediğimiz şey, canlıların çevreye uyum sağlayarak hayatta kalma ve neslini devam ettirme mücadelesinin bir sonucu. Varyasyon bu mücadele için farklı seçenekler sunuyor, doğal seçilimse bu seçeneklerden en uygun olanlarını belirliyor.
Kesinlikle. Tam olarak bu. Ve bu bizi günümüze getiriyor aslında. Üzerine biraz düşünelim. Biz insanlar şehirleşmeyle, kirlilikle, iklim değişikliğiyle çevreyi çok hızlı bir şekilde değiştiriyoruz, değil mi?
Maalesef evet.
İşte bu hızlı değişim acaba canlılar için yeni adaptasyon baskıları mı yaratıyor? Yani bu hıza ayak uydurmalarını mı sağlıyor? Yoksa tam tersi bu hıza yetişemeyen türler doğal seçilimle bir bir yok oluyor. Bu gerçekten de günümüz ekolojisinin en önemli sorularından biri.
Bu düşündürücü soruyla bugünkü incelememizi sonlandıralım o zaman. Nevzat Çam Kurs Merkezi olarak iki bin yirmi beş L G S'ye hazırlanan tüm öğrencilerimize şimdiden başarılar diliyoruz.